Tahta kurusu genelde taşınma yoluyla bulaşır ama eşyayla, ama farklı bir yerde kalan veya eve üzerinde birinin taşımasıyla gelen bir şekilde bulaşır. Kendiliğinden bir evin içinde üreme şansı yok. Yani mutlaka bir yerden taşınması lazım. Ama eşyayla, ama kendi üzerinde. Besin kaynağı kan. O yüzden insanla beslenir. Bulunduğu ortamdaki canlıyla, ki evlerde de bu insandır. İlaçlamak gerekiyor ama düzenli bir şekilde. Aynı zamanda evin içinde de fiziksel olarak yapmamız gereken şeyler var. Ütüleme, yıkama, buhar tutma gibi. Ama bunu da düzenli, ilaçlamayı da düzenli bir şekilde yapmamız lazım. Öbür türlü kurtulma şansımız yok. Eşyayı atsanız da çünkü nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Öbür tarafta bir tane kalsa bile sil baştan tekrar başlarsınız. Ha, evi taşımak çözüm mü? Ev taşımak da çözüm değil. Mutlaka sizinle gidecek. Ne zaman ilaçlayacaksınız, ne zaman geldiği belli değil. Çünkü çok iyi gizlenen bir canlı. O yüzden gelmeden ilaçlayayım da bir daha gelmesin deme şansımız yok. Valla hayvan çıktığını insanların önce anlayabileceği tek şey kendilerine zarar vermesi, ısırmaları. Genelde bu yattıktan sonra, uyuduktan sonra daha çok ortaya çıkarlar. Kaşıntılarla vesairelerle, kızarıklarla ancak o zaman fark ederler. Ha, öncelikle çoğu zaman da alerjik bir durum deyip doktora falan giderler. Daha sonra alerjik bir durum olmadı ortaya çıkınca böcek aramaya başlarlar. Genelde girebilecekleri, saklanabilecekleri kuytu yerler. Yatak, kıvrım yerleri, dolabın, ranzanın, bazanın, kumaşının zımbalandığı yerler, genelde yuvalandığı yerler, süpürgelikler genelde oralara yuvalanır ve oralara yumurtlarlar.